Gram akıllandık mı? Zannederdik ki servet ile rahat artar. Umardık ki rahat ile taat artar. Bulduk bir ehli tahkik, sorduk hakikatten. Dedi servetle gaflet, rahatla illet artar. Keçecizade İzzet Molla bu dörtlüklerde diyor ki rahat ile illet artar. Konfora düşen kişinin sorunları çoğalır. Mücadele sağlıklı kalmanın bildik yöntemi. Söylemek istediğim şu. bir Haziran'da yeniden açılan ekonominin korona süreci bazılarımız hariç çoğumuzu eski anormalin içine getiriverdi. Olayı sosyal mesafe ve maske üzerinden değil de ekonomi dahil daha geniş çerçeveden okuduğumuzda gördüğüm şudur. Gram akıllanmadık. Hani istediklerimizle ihtiyaçlarımızı ayırt etmiştik? Hani fazla hırsın bünyeye zarar verdiğini kavramıştık? Hani komşusu açken uyumamak gerekiyormuş? Hani diğerine yardım kendimize yardımmış? Gram akıllandık mı? Koronadan ders çıkarmamız gerekirdi. Oysa açılalım derken saçılıverdik. Yeni normal oluşmadan eski anormalimize dönüverdik. İkinci dalga geldi. Gram akıllandık mı? Hayır. Görünen o ki rahata erdiğimiz anda illetler artmaya başladı. Sorum şudur. Virüs bile akıllandıramıyorsa çare nedir?